Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizle birlikte, bir dakika. Sizle birlikte ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bugün sizle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ya katma beğenmeyi unutmayın, seviyorum. Hadi videomuzu geçelim. Hop video. Evet arkadaşlarım, müzik açalım. Lan nerede müzik açacaktık, neyse. Evet. Bir dakika, görmüyorum ki abi müziği. Müziği gör. Bir dakika. Bu mu lan? Yok bu değilmiş. Bir dakika arkadaşlar. Ha buldum. Bugün sizle birlikte Minecraft oynuyoruz demiştik. 15.000 like ise bir dakika. Bir dakika. 15.000 like ise ikinci bölümü gelecek. Hadi iyi seyirler diyorum. Saçım nasıl olmuş arkadaşlarım? Güzel olmuş mu? Yorumlarda yazın arkadaşlarım. Bir dakika. Saçım nasıl olmuş arkadaşlarım? Güzel olmuş değil mi? Hadi Minecraft'a geçelim. Şunu kapatalım. Minecraft nerede? Minecraft oynuyoruz. Yanımızda kim var biliyor musunuz? Bugün yanımızda nerede lan çocuk? Kaplumbağa var arkadaşlar, bir dakika. Lan Allah. Bakın arkadaşlar yanımızda büyük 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 yanımızda kaplumbağa var. Çakal ama bu ha. Bak bak kaplumbağa bak. Oğlum ayağım batıyor. Bakın arkadaşlar yanımızda kaplumbağa var. Bir de kuş var arkadaşlar. Şş, oğlum bir dakika, bu ne? Evet tek bir arkadaşlar. Bir de kuşumuz var. Kuş, kuş, come on, kuş. Bakın. Bir dakika, görüyor mu görmüyor mu? Bir dakika. Yanımızda kuş var arkadaşlar. Kuş. Ha. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Oğlum. Ya lan. Çakal ya. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Yanımızda arkadaşlar kuş var bakın. Ya kuş otursana bir. Bir dakika. Şşş, dur. Bakın arkadaşlarım yanımızda sonunda kuş var. Kuş hoş geldin. Hoş bulduk diyor arkadaşlar. Evet. Evet hadi oyunumuzu da açalım. <clears throat> Oyunumuzu açalım arkadaşlarım. Evet bekliyorum arkadaşlar. Böyle bakın üstünde ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın Yiğit Apçav da var arkadaşlar. Yiğit Apçav da var. Bakın. Bakın göstereyim. Yiğit Apçav da var arkadaşlar. Moruk moruk yazıyor. Bir dakika ayağa kalkayım görün. Bakın moruk moruk yazıyor arkadaşlar. Ah. Evet gece 3'te oynuyorum arkadaşlar. Gece 3.
Arkadaşlar diyorsunuz ki Muhammed abi niye Zula, GTA 5, Minecraft, Portas 2, Portas 1, T oyunu GTA gelmiyor. Bir dakika, GTA Vice niye gelmiyor? Arkadaşlar tatile gittik ya geçen hafta. O da gelmedi arkadaşlar. Evet, geçen hafta tatile gittik de o da gelmemişti. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar devam ediyorum.
0%. Video.
Burada ne var mı? Evet, burada kalmıştık. Evimizi yapmıştık. Evet. Güzel bir ev. Bizim bir tane at mı vardı, şey vardı, bir sus bir kuş. Ne vardı ama, ne vardı? O düşüyorum. Ne vardı abicim? Bir dakika. Ne vardı abi? O düşüyorum da. Ne vardı ama? Ne? Ne vardı abi işte o düşüyorum da. Bizim atımız vardı da. Yok deve deve deve. Kuş sana demiyorum. Kuş çok çakal ya. Deve nerede? Oğlum deve yok ya. Evet, 15 milyar ise burası patlatacağım. Uzak yere gideceğim arkadaşlarım. Lütfen like atın, abone olun. Zil tuşunu açın, tüm yapın arkadaşlarım. Lütfen abone olun arkadaşlarım. Abone olun. Abone olun arkadaşlarım. Zil tuşunu açın, tüm yapın. Abone olun arkadaşlarım. Zil tuşunu açın, tüm yapın. Evet, iyi seyirler. Hop video. Atımız nerede? Abone olun arkadaşlarım. Zil tuşunu açın, tüm yapın. Bir de bu videomuzu izleyin. Paylaşın arkadaşlarım. O da paylaş videosu var. Paylaşın. Arkadaşlarınıza atın. Kuzeyinize atın. Orada izlesin. O da destek versin arkadaşım. Destek versin. Geçsek mi? Geçsek mi? Bir öyle şey vardı. İşte nasıl diyeyim sana? Muhammed Oyun Portalı 2 gelsin işte. Abone olsun. Yakarsın. Zil tuşunu açsın. Tüm yapsın. Geçsek mi? Geçsek mi? Bir şey vardı. Nasıl diyeyim size? Destek verin arkadaşlar. Evet. Abi at nerede lan? At yok, at. At yok ya. Deve deve ne atı abicim ya? Kuş senin yüzünden deve ya. Ne atı abicim? Oğlum deveyi kaçırmamış ya o zaman ha. Deve yok vallahi, deve yok. Kedi var. O ne? Bir dakika. Tavşan var. Bu evi ne yapacağım abi? Akşam olmak üzere abicim, hiç kimse yok. Yaretli köy gelsin arkadaşım. Yaretli köy gelsin mi? Yoruma da yazın. Abi ya. Akşam oluyor. Vallahi canım diyor ki burası patlat. Bu köyü patlat. Gidelim abi. Uzağa gidelim ya.
Yemek de yok ki.
Oil Aryarlar. Oil Otsik Mekison Verim Listening Bayatapta Kulan.
Oğlum bura ne lan? Lan bu ne? Kaç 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 kaç. Katil palyaço lan. Katil palyaço değil mi lan? Allah, katil palyaço geliyor. Katil palyaço. Öyle bir şarkı var. Oğlum. Aa şimdi sıçtık. Lan kapat kapıyı, kapat kapıyı. Nasıl çıkacağım? Hemen çıksam. Oy evi bastı abicim. Abi sıkıyor, abi sıkıyor. Hadi oğlum sen kime sıkıyorsun? İki kişi var, iki kişi. Kapa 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 kapa. Bizi görmesin. Şş, gel gel. Abi eve basıyor bu lan. Bir dakika, güzel bir şarkı yok.
Oil Otsik Mekison Verim Listening Bayatapta Kulan.
Ya ne yapacağım abicim? Bak bak sese bak. Bak bu da Allah baskı yapmış abicim. Arkadaşlar 15 like değilse bu kötü köylüyü baskı yapacağım. Bak bu köylü var arkadaşlar, kötü ama kötü köylüyü dövmek için 15.000 like gelsin. Baskın videosu gelsin ve yoruma yazın. Baskın. Bu nasıl diyeyim size? Bu köyü evi varsa baskın yapmaya gideceğim. Arkadaşlarımla birlikte. Değil mi kuş? 15.000 like değilse bu adamın köyünü görürsek hemen baskı yapacağız.
URM. Ekran GC2 House. Otsik Mekison Verim Listening Bayatapta Kulan.
TNT ama. TNT var, hepsi böyle patlatacağız. Patlasın. Abi. Kaç kaç. Abi kaç. Bu ne? Bu ne? Anladım.
Oil Otsik Mekison Verim Listening Bayatapta Kulan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oy! Oy! Bekle bekle. Yanlışlıkla kılıç almışım.
URM. Ekran GC2 House. Otsik Mekison Verim Listening Bayatapta Kulan.
Lan abi. Oh! Oh! Bu ne?
Mohammed 4747, Ghana Surgun July URM.
Büyü süresi. Ya bakın süresi geçti. Oy, içecek geldi arkadaşlar.
Ekran GC2 House.
Demek ki bir köylü daha var.
Otsik Mekison URM.
Bir dakika. Ne yazıyordu?
Ekran GC2 House.
Esrası neyse boş ver ya.
Otsik Mekison Verim Listening Bayatapta Kulan.
Kötü. Neyse boş ver abi. Aa, zombiye geldi. Zombi bir sen bir git neyse. Oo demin çıktı, çok güzel. Bir köy daha vardı abi, bir köy. Abi köylü vardı.
Abi Creeper yeter ya. Vallahi yeter ya. Of, patlıyordu. Bir tane daha köylü vardı abi burada. Ben rüya mı görüyorum? Arkadaşlar burada iki tane vardı. Burada iki tane kötü köylü vardı. Bir tanesi öldürttük. Bir tanesi buradadı abicim. Nasıl lan? Bir tane köylü vardı. Abi vallahi bu Minecraft'ta değişik bir şey oluyor da hadi hayırlısı bakalım. Abi köylü yok. Her yerde Creeper, easter egg. Bura ne abi? Ev içinde yok. Abi bu da değil miydi?